Çok üzücü bir görüntü. Üzerine düşünülmesi gereken, üzerine konuşulması gereken çok fazla şey var. Umarım bu videodan sonra da herkes hem deniz salyasını araştırır hem de ne yapılabileceği ya da önceden ne yapılması gerektiğini hepimiz özümseriz. Çünkü gerçekten çok üzücü. Günaydın arkadaşlar. Saat şu an on iki ve ben saat dokuzda kalktım. Çok huzurluyum. Ama kendi isteğimle kalkmadım aslında. Sabah psikolog randevum vardı. Ona gittim. Bir güzel ağladım <laughs> seansta, rahatladım. Almayı düşünen de varsa bu şekilde bir terapi. Bence hiç ertelemeyin. Eğer şu an buna vakit ya da bütçe ayıramıyorsanız da kesinlikle İyi Hissetmek kitabını okuyun. Çünkü o da kendinize iyi gelebileceğiniz güzel bir kitap. Önceden de bahsetmiştim. Her neyse, dediğim gibi seanstan çıktım. Şimdi A V M'ye geldim. Ben kahvaltı etmemiştim. O yüzden şimdi bir şeyler yemeye geldim. Hatta bakın irade örneği şu an salata söyledim. Çünkü dün akşam gece yarısı çok şey yediğim için şu an dengelemeye çalışıyorum. Bir de Ege aradı, dedi ne yapıyorsun, dedim A V M'de kayboldum, o an yol bulamıyordum. Dedi tamam geliyorum. Ben dedim gerçekten bu kadar iyi misin? Tabii ki işin şakası o, zaten gelecekmiş ama böyle kayboldum dedikten sonra geliyorum deyince ben böyle kendimi şımartmayı tercih ettim. Bakalım, yanımda da not defterim var, o sırada plan yapıyor olurum muhtemelen.
Merhaba, ben geldim. Ona gerek duymuyorum vloga dahil olmak için. Şu an bana bakıyor birileriyle konuşup.
Ben, benle konuşuyorsun sandım.
Hayır.
Telefonla şey diyorum ya.
Senle niye konuşayım ya?
Ne bileyim, niye yanıma geldin o zaman?
Nasıl bizi şey yapacağım, alacağım, alamıyorum.
Ne?
A few moments later.
Arkadaşlar bakın ben nereye geldim. Alo.
Kanka oldum ben.
Oldun mu?
Evet.
Acıdı mı?
Yo.
Kızım aşı olmaya da bu kadar güzel gelmezsin.
Şurası kanka, şurası.
E, bant yok.
Bandımız kalmadı dedi. Pamuğu.
Tarih saati de doldurayım mı?
Yok, önemli değil o.
Tamam.
Derin bir nefes alacaksın şimdi.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Aşı şeyi var mı acaba, emojisi?
Aa evet, yapalım.
<laughs> Arkadaşlar biz aşı olduk ve şu an oturuyoruz. Çünkü on beş dakika beklemeniz gerekiyormuş, ne olur ne olmaz diye. Yani sizi gözetim altında tutuyorlar. Hatta bir kronik rahatsızlığınız varsa...
Epilepsiydi mesela. Ya kan- bak ne oldu biliyor musun?
Benim epilepsim var.
Var mı?
Var. kırk beş dakika mı o zaman?
Kanka saçmalama, yok senin epilepsin. <laughs> Beklemek istemiyorum.
<laughs> Kötü arkadaş.
Geç. Bir dakika beklemek.
Ben terledim bu arada. Bak ben şaka yapmıyorum, ben terliyorum.
Bak ne oldu biliyor musun? Şimdi Buket şeyden çıkıyor, e, odadan diyor ki oturduk buraya, hani daha bir dakika olmuş. O diyor ki Melike psikolojik bir şey mi bilmiyorum ama ben bayılacak gibi hissediyorum.
Hayır, Melike biraz bayılacak gibi hissediyorum. Melike terliyorum.
Hep olalı ya.
<laughs> Ya çünkü ben çok araştırdım ya, bir sürü felaket tellalı şey de duydum. Böyle kendimi biraz kötüye alarak.
Yok, o kadar abartılacak bir durum söz konusu değil bence.
Arkadaşlar biz bu çimenlik alan var hastanede. Buraya oturduk çok uzaklaşmamak için.
Tam eğildim, bunu böyle koydum, çanta koluma çarptı.
<laughs> Melike çimenleri kahveyle suladı. Tamamen iyi niyetinden. Asla yokuş yere kahvesini koymaya çalışmadı. Ya bir yudum alamadım.
Dururdu normalde.
Bir de diyorum benimkinin yarısını vereyim. Hayır şekersiz içemem <laughs> diyor. Melike kahve almaya gitti arkadaşlar. Ben dedim azıcık yine açıp sohbet edeyim sizle. Bu arada ben önceden bazı bilgiler görmüştüm ama sadece şey dediler. yirmi dört saat içinde içki tüketmeyin dediler. Aklınızda olsun. Gerçi siz direkt doktorunuzun dediğine ya oradaki ya da hemşirenin dediğine inanın. Ama öncesi bilginiz yoksa ya da olur da işte hani orada arada kaynar öğrenemezseniz haberiniz olsun. yirmi dört saat alkol tüketmemek gerekiyormuş. İkinci buluşmamız ama <laughs> pek öyle hissettirmiyor.
Selam. Bir şey diyeceğim. Bugün, bugün ilk şeyimizi izledim, e, vlogumuzu.
<laughs> Aa.
Geçen sefer yapmıştın ya.
Hı hı.
Daha önce izlemiştim ben onu da. Bugün bir de tekrar keşfetime düştü. Te- tekrar izledim ve şey diye düşündüm böyle.
Hı hı.
Bilge gelecek falan diyorsun ya.
Hı hı.
Ben eskiden böyle YouTuber'ları izlerken şey derdim. Ay sanki herkes biliyor Bilge kim. <laughs>
Yani YouTube Türkiye'de gördüğüm en faydalı videolardan. Bu arada şey, buradaki kutucuğa da ekliyor olurum olsa.
Aa. Buket'in bütün sırlarını öğrendim.
Aynen. <laughs> Sabah psikologda neden ağladığınızı anlatabiliyorsunuz.
<laughs> Ama da- daha kötüsü Ama daha kötüsü de ben de kendi sırlarımı da anlattım. Bu, bu nedenle Buket'in sırlarını size anlatamayacağım.
Bu bence çünkü biraz karşılıklı bir şey. Evet, ben de Bilge'ninkileri anlatabileceğim çünkü o da benimkileri biliyor.
Kusura bakmayın. <laughs> Şakası yani, o bana anlattı. Ben ona anlatırsam şey olmaz hani.
Hmm. Tabii canım, bu bir alışveriş değil.
Alışveriş değil ama e, bir şekilde insan kendini daha güvende hissediyor bence de. Ben de
Katılıyorum. İlkokulda vardır ya, sana bir sır söyleyeceğim ama sen de bana bir sırrını vereceksin.
evet. <laughs>
<laughs> Tam olarak o. Yani onun yetişkin versiyonu ama yok yani düşünerek yapılan bir şey de değil.
Evet.
Bu arada arkadaşlar şimdi şey, ben sol elimle kamerayı tuta tuta sol kolum ağrımaya başladı. Galiba aşının yan etkileri biraz kendini göstermeye başlıyor. O yüzden ben şimdi indiriyorum sizi yavaşça yere. Şimdi görüşürüz. Selam arkadaşlar. Kendime böyle bir kahvaltı hazırladım. Çünkü aşının yan etkilerini hissetmeye başladım ve başımın şurasına böyle çizgi şeklinde bir ağrı var ve çok halsiz hissediyorum. Kolum ağrıyor ama aşırı ağrımıyor yani. Arada böyle çok kaldırdığımda falan acıyor ama asla katlanılamayacak gibi değil. Ama bu halsizlik bir tık kötü çünkü yarın yola çıkacağım ve hani bu şekilde seyahat etmeyi çok istemiyorum. Enerjim yok. O yüzden dediğim gibi böyle güzel bir kahvaltı hazırladım. Garip bir şekilde bana çok iyi geliyor bu kahvaltı. Yani bilmiyorum, çok sağlıklı hissettiriyor. İçecek olarak da yeşil çay yaptım. Umarım bu da iyi gelir. Şimdi bunları yiyip bir şeyler izleyeceğim.
Please baby.
Arkadaşlar şimdi Elif geldi çünkü bizim bir planımız vardı. Böyle Elif'in daha çok yönettiği gizli bir planımız vardı.
Evet, halimden de belli olduğu gibi gerçekten sersefil oldum.
Planımız bir tık...
O kadar zor ki. Nasıl bir şey biliyor musunuz?
Hı.
Buket bunu istiyor. Ben bunu ona vereceğim ama diyor ki ama sen bunu verirsen ama bu ne olacak falan. Evet diyorsun, tamam bir taraftan <laughs> böyle bir şey, bir taraftan başka bir şey diyor ki bence soda içelim. O diyor ki ama soda içersek bunu nasıl içeceğiz? Ama onu içelim ama onunla karışmaz ki midemiz bozulur. Ben korkunç bir şey.
Allah, buradan tüm organizatörlere saygı duyuyoruz.
Susun lütfen.
<laughs> Siz bu videoyu izledikten bir süre sonra muhtemelen göreceksiniz.
Birazdan.
Hatta belki görmüşsünüzdür çoktan. Sadece ikimizle ilgili değil ama çok büyük bir olay. <laughs> Arkadaşlar şimdi Elif gitti. Ben de işimin başına döndüm. Aslında bu vlogda çok fazla iş görmeyecektiniz ya da ders görmeyecektiniz. Çünkü okulum yeni bitti. Ve bu haftanın daha böyle dinlenme, işte bakım ve etkinlik haftası olmasını istiyordum. Ama ben ehliyete yazıldım. Yani bunu sanırım size ilk kez söylüyorum ama evet, ehliyete yazıldım ve e, onun tabii ki bazı sınavları var. O yüzden o derslere çalışmam gerekiyor. Önünde de bu arada bilgisayarla eşlediğim çok güzel iki tane ürün var. Size onları da göstermek istiyorum. Logitech'in bu mouse'unu kullanmaya başladım. Normalde ben sadece burayı kullanıyordum. Yani yıllardır sadece burayla edit yapıyorum. Sonra dedim ben niye kendime böyle bir işkence ediyorum. O yüzden şimdi bu mouse'u kullanmaya başladım. Burasında bu arada U S B'si var. Direkt bunu takarak da kullanabiliyorsunuz ve içine koyduğunuz için bir yere kaybolmuyor. Ya da benim gibi Bluetooth'ta da bağlayabilirsiniz. Benim mesela bilgisayarımın U S B girişi yok. O yüzden ben direkt Bluetooth'ta bağladım. Ben genel olarak yanımda böyle ağırlık olmasın ya da U S B'sini kaybetmeyeyim, yok bir ek bir parça daha olmasın diye mouse'lara hiç girişmemiştim. Ama bu hem ince hem hafif olduğu için yanımda taşımak istediğimde de mantıklı olur diye düşündüm. Bir de size K üç yüz seksen klavyesini göstermek istiyorum. Bunda çok farklı bir özelliği var. Mesela ben şu an bu tuştayım. O yüzden bilgisayara böyle yazı yazabiliyorum. Ama bu tuşa tıkladığımda da yazdığımda bakın telefona gidiyor. Çünkü bu klavyeye üç tane cihaz bağlayabiliyorsunuz ve böyle tek tuşta bir saniyede yazacağınız cihazı değiştirebiliyorsunuz. Özellikle tabletiniz varsa çok mantıklı bence bu klavye. Bir de bu tarz bir ürüne ihtiyacı olanlar için şu yanı da söylemek istiyorum. Yani zaten tipleri çok güzel ve zarif, bunları gördüğünüz için ayrıyetten anlatmıyorum. Ama şöyle ki çok sessiz çalışıyorlar. Ben mesela özellikle geceleri edit yaptığım için bu da hoşuma gitti. Sanırım bazen tek yaşadığım gerçeğiyle yüzleşmem gerekiyor. Ama hayali arkadaşlarım geceleri uyurken rahatsız olsun istemiyorum. O yüzden benim için önemli. <laughs> Şaka bir yana tuşları kompakt. O yüzden böyle çok sessiz şekilde güzelce çalışıyorlar. Yani bir kafeyi bırakın kütüphanede bile bence rahatlıkla çalışabilirsiniz. Size de böyle anlatmak istedim. Umarım ihtiyacı olan kişiler izlemiştir ve şu an onların da işine yarar. Evet, şimdi çalışma zamanı.
Two thousand years later.
Ya çok fazla ders var. <laughs> Ben bu kadar olduğunu düşünmemiştim. Okul yeni bitti. Daha böyle tatlı tatlı çalışayım gibi düşünmüştüm ama evet, beklediğimden bir tık fazlalar. En ihtiyacım olan ders de bu. Karşı dairede şu an parti veriyorlar arkadaşlar ve ben de ehliyet sınavına çalışacağım. Şaka yapıyorum ya, hiç üzülmüyorum şu an. Yani ben böyle şeylere çalışmayı seviyorum. Bu da yükselen burcumun oğlak olmasının bir etkisi sanırım. Ama bir kere çalışmayı seviyorum. O yüzden lütfen kalmayayım. Bu arada şimdi tam kağıt kalem almaya gidecektim. Sonra dedim hazır böyle yeni klavyen de var, kullanmaya heveslisin. E, bu sefer elektronik şekilde not almaya çalışacağım. Çünkü ben bunu yapamıyorum normalde. Hatta bunu Ege çok yapıyor. Ona çok özeniyorum. Böyle not alırken, plan yaparken falan bilgisayarını açıp o şekilde yapıyor. Ben de hep gidiyorum koştur koştur kalem kağıt, hani yazarak çalışıyorum. Bu bir tercih bu arada. Kesinlikle kötü bir şey değil ama ben istiyorum ki hem kağıt kalemle not alabileyim hem de elektronik ortamda da not alabileyim. Sonra hani hangisini tercih ediyorsam onu yapayım. Yani yanımda sadece bilgisayar varken böyle o an kağıt kalem bulamadım diye çalışamayayım istemiyorum yani. Hele bu kadar bunlar hayatımıza dahilken bu şekilde de çalışabilmeyi, not alabilmeyi çok istiyorum.
Bu arada size güzel bir haberim de var. Onu da şimdi söyleyeceğim. Bu ürünler de yirmi bir yirmi yedi Haziran arası yüzde yirmi indirimdeymiş. Bu da ayrı bir güzellik oldu. Size de istiyorsanız link ekliyor olurum ya da kendinize istediğiniz gibi inceleyebilirsiniz. Ben şimdi başlıyorum. Umarım çok verimli bir çalışma olur. Arkadaşlar ilk videoyu açtım, baktım iki üç dakika, dedim tamam süper, tüm videolar böyleyse hızlıca atlatabiliriz. Sonra başka videoyu tıkladım, otuz dakika çıktı. Yani o yüzden <laughs> biraz ya böyle şans oyunu oynuyor, kazı kazan yapıyor gibiyim. Her yeni video açtığımda böyle heyecanla bakıyorum kaç dakika diye. Ama keyifli yani, en azından kullanacağım şeyleri öğreniyorum gibi hissediyorum. O yüzden ben biraz daha bakacağım şimdi, sonra da uyuyacağım. Bugün biraz çalışarak geçti, bilmiyorum vloga ne kadar yansıdı. Ama geç oldu şu an, o yüzden yavaştan uyuyacağım ben de. Şimdiden herkese iyi geceler.
Buket Hanım, ben aradım da sizi, şu anda konumdayım. Neredesiniz?
Tamam, hemen geliyorum ben, hemen geliyorum. Evden bir şey unutmuştum da onu çıkıp aldım. Selam arkadaşlar. Biraz önce sizi evde unuttum, özür dilerim. Ama yanıma çanta almadım. Direkt böyle spor çıktım. Çünkü bugün kirpik lifting yaptıracağız. O yüzden makyaj da yapmadım gözüme. Sonra da sabahki pilatesi kaçırdığım için biraz yürüyüş yaparım sahilde diye düşündüm. O yüzden böyle spor giyindim. Şimdi Taksim geldi ama bir tık geç kaldım. Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Arkadaşlar şimdi ben geldim ve hem kirpik lifting yapacağız hem de kaşlarımı hafif yukarı kaldıracağız. Bildiğiniz yani şu bölgenin bakım günü olacak bugün. Yapılırken bu işlemler böyle bir tık vakit alıyor ama sonrasında bir buçuk iki ay boyunca mesela rimel sürmekle uğraşmıyorsunuz ya da işte kirpiğinizi yukarı taramakla vesaire uğraşmıyorsunuz. O yüzden bana pratik geliyor. Özellikle böyle yazın tatile gideceğim zamanlarda falan daha da çok pratik geliyor. Bunları da bugün böyle yaptırıyorken size de yine göstermek istedim. Şimdi başlıyoruz. Bakalım birkaç saat sonra nasıl görünecek.
A few moments later.
Sağ kirpiğim daha güzel. <laughs> Benim böyle garip bir durum var.
Ee, sol tarafa uyuyor musun sen hep?
O yüzden çoğu insanın sol kirpiği öyle.
Evet.
Ablamın falan da öyle yani, bilmiyorum çoğu insanın mı. Ya ben bundan sonra sırt üstü <laughs> uyuyacağım o zaman.
Bir taraf kaşın düşük oluyor bazen. Uyuduğun taraf muhtemelen öyle olabiliyor.
Anladım. Arkadaşlar şimdi işlem bitti. Kirpiklerime bakın. Baya ipek kirpik gibi oldu bu arada. Ya ben bu etkiyi çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Elinize sağlık bu arada. Gerçekten çok güzel oldu.
Güle güle kullan.
Valla umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu arada Merve Dönmez'de yaptırıyorum ben. Videonun başında söylediğimi hatırlamıyorum ama tırnağımı yaptırdığım yerle aynı. Ve iki kez yaptırdım şu ana kadar. İkisi de çok hoşuma gitti. Siz de olumlu yorumlar yapmıştınız. O yüzden söylemek istedim. Şu an mutlu şekilde ayrılabilirim. Sadece kaşı da yapacaktık ama kaşı dedik iki gün sonra yapalım. Çünkü kirpiğe değerse kirpik daha hani keratin var değil mi şu an?
Evet.
Değmemesi gerekiyormuş. O yüzden dedik onu iki gün sonra yapalım. Onu da söylemek istedim size. Şimdilik bu kadar. Gidiyoruz.
Will I leave behind?
Broken and crumbled signs, hiding all
Kirpik, Allah yemin ederim düşüyordum. Çok pis düşüyordum. Neyse düşmedim sonuç olarak. Şu havanın ve ortamın güzelliğine bakın. Sahile doğru yürüdüm. Aslında bir şey yiyecektim ama sonra baktım aşırı aç hissetmiyorum. Biraz yürüyüş yapayım dedim. Sabah da sporu kaçırmıştım. Onu böyle dengelerim diye kafamda kurdum. Evet, çok doğru bir karar vermişim. Şu an gerçekten o kadar iyi geliyor ki bana hem bu manzara hem hava hem de yürümek. Yani şu an yürümüyorum da yürürken geliyordu. Burada arkadaşlar şu şarkıyı özellikle de bu versiyonuna taktım. O kadar güzel ki. Bir de işin garip yanı bana ilk açtığım andan itibaren aşırı tanıdık geliyor. Yani şarkıyı ilk kez dinlediğimi sanıyorum ama söyleyebiliyorum. Ablama sordum sen mi dinliyordun bu şarkıyı diye. O da evet dedi. Demek oradan <laughs> aşinayım ama çok güzel. Lütfen dinleyin bunu. Allah'ım çok mutluyum şu an ya gerçekten.
oh. And I've been carried, I've been dragged, and I've been lucky, torn and sad.
Bu arada arkadaşlar online dans dersim vardı. Şimdi onun mesajı geldi. Ben onu unutmuşum ya. Eve gitsek acaba yetişebilir miyiz? Kaçta olduğuna bakayım bir hemen. yediyi beş geçe. Aslında daha var. Daha bayağı var. Yetişebiliriz. Hadi gidelim. Bayağıdır devamsızlık yapıyordum çünkü.
Alanınız varsa köşeden, kollar yukarıda, adım sol kol önde.
Selam arkadaşlar. Umarım sesim geliyordur şu an. Saat onu on üç geçiyor ve ben şimdi hangardayım. Saçıma bakım yapacağız. Sonrasında da Arda'yla bir tane video çekeceğiz. Biraz hem onun için hazırlanıyorum. Hem de saçlarım bir tık kötü durumdaydı. Çok kurumuştu. Dedim ne olur şunlara bir bakım yapalım, bir şey yapalım, bir kendilerine gelsinler. O yüzden şimdi geldik ve hastayı kurtarmak için elimizden geleni yapacağız. Bu arada beni Instagram'dan takip etmeyenler için söyleyeyim. Ben bir süredir saçımı kızıla boyatmak istiyorum ve bunu Instagram'da sık sık paylaşıyorum. Tam dün yine bununla ilgili böyle uzun bir sürü storyler attım ve şimdi bugün kuaförden story atınca muhtemelen çok kişi saçımı kızıla boyatacağımı sanacak ama hayır, bu sefer değil. Öyle ama şimdi özellikle story atacağım, bakayım tepkileriniz ne olacak, herkes kızıl mı yapıyorum <laughs> sanacak yoksa ben mi şu an kendi kendimi böyle düşündürtüyorum. Arkadaşlar normalde kesim yapmayacaktık, sadece kerkül kısaltacaktık ama baktık kuşlar bir tık yıpranmış, kurumuş, o yüzden dedik burayı da keselim, azıcık kısaltalım. Ben story attım ama şimdi ben de biraz gıcıklık yaptım. Özellikle siyah beyaz attım ki böyle bir kızılı düşünün diye ve evet hepiniz kızıl sandınız. Çok seviyorum bunları okumayı. İşte bir kısım diyor ki sakın yapma, bir kısım diyor ki oley kızıl buket geliyor.
Şimdi <laughs> ben kuaförden çıktım ve bakın kim burada.
Saçın çok güzel olmuş.
Olmuş mu gerçekten?
Kestirmişsin.
Bir santim falan kestirdim ve anladım.
O zaman şeyden de olabilir. Şu anda maşadan kalkmış duruyor.
Maşadan.
Bir şey söyleyeceğim.
Kombinimi beğendim mi?
Kombini beğendim ama şu an saçlarındayım.
Doğru söyle.
Nereye geliyor?
Buralarımı.
Tamam, onu buraya yaptır bence. Şu an saç boyun çok güzel.
Gerçekten. Ama uzatmayayım mı?
Bayıldım.
Uzun <laughs>
Hayır. Uzun dönemi bitti. Rapunzel öldü.
Ay prensi nasıl yukarı taşıyacağım abi, saçmalama.
Olsun. Merdiven atsın çıksın yeter.
Olmaz öyle. Cidden bir şey diyeceğim sana. Şimdi bu ciddi bir soru.
De hadi. Arkaya düş.
Ki Rapunzel devri bitti. Ariel devri bitti mi?
Bitti.
Saçımı kızıl yapayım mı?
Hayır tabii ki de yapma.
Niye?
Ben yapma diyenlerdenim o story'de.
Of, benim salatam da bayağı güzelmiş ha.
Ay çok güzel. Ben de senden evet. Ay bir şey söyleyeceğim. Şu an pişmanım söyledim çünkü bu çok fazla.
Evet, bu fazla istiyorsan birlikte yiyelim.
Ben de kendime söyledim ama.
Söyledin mi? Ben özellikle sen vejetaryansın diye burayı seçtirdim.
Evet. Şöyle. Aa senin bundan tabii haberin yok.
Yani. Vejetaryen değil misin?
Artık değil.
<laughs> Ne peki değiştirdi?
Şöyle bir şey oldu. Ne değişti?
Şey, doktor mu dedi?
Yani ben Covid'de çok korktum ve Covid'de benim bağışıklık sistemim çok düştü.
Hı hı.
Ben de hastaneye gittim direkt. Bağışıklık sistemim çok düşük ve doktor dedi ki hani şimdi normal vejetaryen olmak daha sağlıklı ama ben sağlıklı beslenmiyorum.
Hı hı.
Çok fast food yiyorum, yemek yapmayı bilmediğim için.
Hı, bak bir şey diyeyim mi? Çok önemli bir detay. Çünkü çoğu insan sağlıksız olduğu için şey yapıyor.
Evet, evet. Şimdi en önemlisi vejetaryen olmak aslında çok sağlıklı. Çünkü ıı, süt o daha da sağlıklı.
Veganlık bu arada. Veganlık mı?
Yurt dışında işte vegan kafeler, vegan sütler, vegan şunlar, vegan bunlar var.
Hı hı.
Ama Türkiye daha yeni oraya geliyor ve gitgide bu yıl bile çok bilinçlendiler. Şimdi hayvansal ürünler aslında bizim vücudumuza çok zararlı. Biz bunu sindiremiyoruz.
Hı hı.
Yani aslında evet mesela domuz eti yemiyoruz. Domuz eti bir yandan hep evet dinen uygun değil ama bir yandan da zaten insan vücudu bunu kaldırmıyor.
Hı hı.
Yani sindiremiyoruz onu.
Hı hı.
Mesela günde bir bardak süt kadınlarda yüzde elli oranında meme kanserini destekliyor. İki bardak süt ise yüzde yetmiş beş oranında meme kanserini destekliyor.
Gerçekten mi?
Riskli.
Kızlar, ben bunu hiç bilmiyordum.
Ya ben de lütfen oku, lütfen oku.
Bunu bir makale falan bulursam aşağı bırakayım. Bilen de yazsın lütfen. Ben çünkü bunu hiç bilmiyordum.
Bilen de yazsın.
Ve hani bilmemiz lazım bunları.
Ben vegan değildim, vejetaryandım ama ben de hani ailem yaşarken çok güzel besleniyordum, çok sağlıklı besleniyordum ama kendim yaşadığımdan beri ekstra fast food, makarna, pizza.
Hı hı.
Doktora gittim artık başlaman lazım dedi yani baklagil yemen lazım, yapmayı bilmiyorsun.
Hı hı.
O yüzden ete dönmen gerek. Ben de yavaş yavaş bir şekilde alıştım ama hala böyle kırmızı et falan çok yiyemiyorum. İşte sushi'dir, somondur ya da beyaz et yiyorum.
Hı hı. Zaten sushi bir kere yedirmişti bize bir sushici.
Evet, kusacaktım.
Bilmiyorum bu ayrıntıyı hatırlayan var mı? Biz Arda'yla mukbang videosu çekiyorduk ve şey, Arda normalde vejeteryanlı.
Mukbang videomuzda vardı.
Biz de vejeteryan sushi sipariş vermiştik. Bir de siparişleri ben verdim.
Gerçekten. Evet.
Sonra bir baktık içinde et var, Arda balık yedi.
En düşük puanlı şeylerden de yemiştik. Öyle de kötü bir travmamız vardı.
Evet, o da evet evet. Ben de şey, bir de ben sipariş verdim ya, geliyorum adam ya ben mi yanlış sipariş verdim, böyle bir şey oldum. Başımdan kaynar su döktü, sonra baktım ben doğru sipariş vermişim, yanlış getirmişler.
Hayır. Gayet vejetaryen sushi'nin içine et koymuşlardı ya.
Evet, gerçekten çok garipti. Antrenman oldu orada.
<laughs> Tabii canım deneyimledik.
Şimdi aşağıdayız arkadaşlar. Birazdan da videonun çekimine başlayacağız.
It just doesn't quite feel like Christmas to me. Oh, yeah. See, now it feels like Christmas.
Günaydın arkadaşlar. Çok sevdiğim ama yaklaşık iki üç aydır görüşemediğim biriyle kahvaltıya geldim. Karanlık çıkıyor şu an biraz ama kendisi Melis. <laughs> Evet, Melis kibarca omlet yiyor.
Merhabalar, günaydınlar.
Ben de ne bulduysam söyledim buraya serpme. Şimdi biz biraz sohbet edeceğiz. Anlatacaklarım var. Senin de umarım anlatacaklarım vardır. Çünkü dinlemek de istiyorum.
Ama Ama yine de çok hızlı bir kahvaltı edeceğimizi de söylemen lazım.
Görüşürüz. Evet, çok hızlı bir kahvaltı edeceğiz çünkü babalar günü içinde bir şeyler bakacağız. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar ben şimdi yine geldim ne yaptırmaya. Bu sefer de kaşlarımı yukarı doğru tarayacağız. Laminasyon yapacağız. Ee, yani böyle tatil öncesi ben ufak bakımlar yaptırmayı seviyorum. Çünkü hani böyle her gün atıyorum rimelle ya da böyle kaşımı taramakla uğraşmaktansa şu an yaptırıp mesela ne kadar kalıcı oluyor bu Merve Hanım?
Bir buçuk iki ay rahatlıkla kullanabilirsin Buket'ciğim.
Süper. Yani bir buçuk iki ay o kaş tarama şeyinden kurtulmak için bana mantıklı geliyor.
Bugün birazcık koyu gözükecek kaşların. Üzerine keratin bakımı süreceğim çünkü. Ama sen ona hiç e, kafanı yorma.
Hı hı. Tamam.
Çünkü yarın sabah uyandığında, yüzünü yıkadığında bir vazelin süreceksin kulak pamuğuyla ya da elinle çok ince bir katman.
Hı hı.
yirmi dört saat su değdirmeyeceğiz ama kaşlarımıza.
Ha, yirmi dört saat su yok.
Tabii.
Tamam. Aşırı güzel bir şey, bayılıyorum tadına ama dişi o kadar yapışıyor ve çıkmıyor ki çok zor yeniyor. Neyse ben şimdi eve geçiyorum. Çekmem gereken bir sponsorlu story var. Ondan sonra da İstinye Park'a geçeceğim. Orada ufak bir işim var. Şimdi de taksi bekliyorum.